Merhaba sevgili Kanal 34 izleyicileri, bir Gündem Özel programından daha sizlere sesleniyoruz ve her neredeyseniz konuk oluyoruz konuğumuzla birlikte. Konuğumuzu merak ediyorsunuz, hemen açıklıyoruz. İş insanı, tamev kurucu başkanı Sayın Nuray Marçak bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhaba. Evet, öncelikle Nuray Marçak'ı tanımak istiyoruz. Sonrasında verdiğiniz hizmetler neler neler yapmaktasınız merak ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, ben aşağı yukarı 45 yıllık bir iş kadınıyım. 20 yaşından beri neredeyse babamla beraber çalışma hayatının içindeydim. İki tane çocuk annesiyim.
Allah bağışlasın.
Aynı zamanda iki tane evladım var. 35 yıldır da sivil toplum kuruluşlarında çeşitli STK'larda görev aldım. Herhalde gönüllülük benim için bir yaşam biçimi. En sonunda da Toplumsal Açlıkla Mücadele ve Eğitim Derneği'nin kurucu başkanı olarak gönüllülük yolculuğuna devam ediyorum. Ve çok mutluyum açıkçası insanlara ulaşabilmekten bu kanalla da olsa. Çünkü yıllardır iş hayatındaki deneyim ve birikimlerimi artık topluma verme zamanı geldi aldıklarımı diye düşünüyorum. Ve toplumla paylaşmak istiyorum bütün birikimlerimi.
Ne kadar güzel. İşte gönüllülük esası da bu olsa gerek değil mi?
Evet, gönüllülük adı üstünde tamamen gönlünle yaptığınız her şey gönüllülüğün içinde aslında.
Evet. TAMEV'i biraz açar mısınız bize? Ne zaman kuruldu? Şimdiye kadar ne tür projeler hayata geçirdiniz? Ve maalesef ki 6 Şubat itibariyle ülkemiz çok büyük bir acı yaşadı ve bu acıyı da halen daha sarmaya çalışıyoruz. Siz bu acının tedavisinde neler düşünüyorsunuz? Gerçi program öncesi biraz konuştuk. Çok ama çok muazzam düşünceleriniz, projeleriniz var.
Evet.
Sizden dinlemek istiyoruz.
Bir kere şöyle diyeyim, dünyanın bugünlerde biraz iyiliğe ihtiyacı var diyerek yola çıktık. Çünkü neden? Yine o çıktığımız günlerde de dünya şartları iyi değildi. Çünkü koronanın başlangıcındaydık maalesef.
Koru.
Bir grup gönüllü arkadaşımla dünyayı iyileştirmek için neler yapabiliriz ve bize daha çok ihtiyaç olacak bundan sonra diyerek çıktık. Şartların iyileşmesini bekleyelim dedik önce. Çünkü bir vakıf olmak istiyorduk. Sonra dedik ki şartları iyileştiren biz olalım. Şartların iyileşmesini beklemeyen.
Onun için de hemen harekete geçerek dernek kurmaktan vazgeçerek bir vakıf kurmaktan vazgeçerek bir dernek olma yolunda hemen hızla ilerledik. Tabii toplumda bize ihtiyaç olacak insanlara nasıl, neler yapabiliriz'i hemen ortaya koyduk. Ve başlar başlamaz o günlerde işte koronaydı, sokağa çıkma yasağı vardı, işini kaybeden, çalışamayan birçok insan vardı. Onlara faydalı olabilmek için Ramazan ayı boyunca sıcak yemek dağıttık. İlk projemiz Bebekler Aç Uyumasın'dı. Bebeklerimize mamalar dağıttık. Kendi bünyelerine uygun, beslenmelerinin gerçek beslenmelerine uygun olan mamaları dağıttık. Doktor kontrollerini yaptırmaya çalıştık. Yine ihtiyacı olan çocuk bezlerini temin etmeye çalıştık. İlk çalışmamız öyle başladı. Ama bütün dünyadaki canlılar bizim için değerlidir diyerek sokakta, soğuktan çocuklu bebeklerimiz ölmesin, sokak hayvanlarımız ölmesin diyerek de sokak canlılarımız için de bir proje ürettik. Ve hala da devam ediyoruz sokak canlılarına da bakmaya. Tabii bizim birçok projemiz var, birçok destekçilerimiz var, birçok gönüllülerimiz var. Her geçen gün büyüyoruz, gönüllülük ruhunu etrafımıza yaymaya çalışıyoruz, tamamen ailemize katmaya çalışıyoruz. Ve bir sürü projeler ürettik bugüne kadar. İşte okullar açılırken çantasız çocuk kalmasın dedik. Ramazan ayında Ramazan kolilerimiz dedik, kolilerimizle ihtiyaç sahibi ailelere destek olduk. Bunun dışında da bizim en değer verdiğimiz çocuk. Çocuk bizim olmazsa olmamız ve engelliler. O iki dezavantajlı grup bizim için çok değerli tamev olarak. Çocuklarımıza ne yapıyoruz'a gelince özellikle sporcu çocuklarımızı çok önem veriyoruz. Sporcu gençlerimize. Karateci, Muay Thai takımı ve güreşçi çocuklarımızın beslenmelerini, ekipman ihtiyaçlarını temin etmeye çalışıyoruz. Hatta TAMEV'in ana sponsorluğunda olan bazı spor kulüplerimiz var. Engelliler için zaten her engelliler döneminde ve diğer günlerde de onların da hem ekipman hem de beslenmeleri üzerine hem de moral günleri üzerine bir takım çalışmalar yapıyoruz. Onlara zaman zaman eğlenceler düzenliyoruz. Çünkü o çocuklarımızın annelerinin de morale ihtiyaçları var. Çok güzel oluyor onlarla yaptığımız eğlenceli etkinlikler, onlarla beraber geçirdiğimiz günler. Ama derken biz işte toplumdaki normal yaraları saralım derken maalesef deprem geldi.
Evet.
Ve deprem de bizi gerçekten çok derinden yaraladı. Diğer işlerimize mi bakalım, deprem için mi ne yapalım mı düşünürken tabii depremin ilk gününden beri her dernek gibi biz de sahalarda olmaya çalıştık elimizden geldiği kadar. 3 tır yardım yolladık deprem bölgesine TAMEV olarak.
En sonda 2 gün evvel ilk yardım malzemeleri ulaştırdık deprem bölgesine. Çalışmalarımız devam ediyor ve yine depremden İstanbul'a gelen ailelere burada destek olmaya çalışıyoruz. Depremle ilgili çalışmalarımız bu şekilde sürüyor ve sürmeye devam edecek.
Evet. Sahada olduğunuzu çok iyi biliyorum. Çünkü sahadayken tanıştık. Tanışabilme şansı oluştu. Ve sahaya çok sık iniyorsunuz.
Evet.
Hiç sahadan ayrılmıyorsunuz daha doğrusu.
<laughs> Evet.
Gönüllülük esas olarak bunu gerçekleştiriyorsunuz, başarıyorsunuz ama TAMEV'e daha fazla gönüllü gerekmiyor mu?
Tabii ki gerekiyor. İnsan gücüne çok ihtiyacımız var çünkü sahalarda birebire biziz.
Hı hı.
Bizim profesyonel ekiplerimiz yok. Tamamen gönüllülük ruhuyla işleyen ve gönüllü ekiplerimiz var. Ve onlarla da ben mümkün olduğu kadar dernek başkanı olarak bile birlikte sahalarda olmaya çalışıyorum ve özen gösteriyorum. Dağıtımlarımızı birebir kendimiz yapmaya, birebir etkinliklerimizin başında mutlaka bizden birisi olmasına özen gösteriyoruz. Çünkü alan ve veren el birbirini görmez diyorlar ama biz görsün istiyoruz. Çünkü neden görsün istiyoruz? Onlar bizi tanısın, biz onları tanıyalım ki ihtiyaçları daha doğru tespit edelim istiyoruz.
Evet.
Yani bir şeye dışarıdan bakmakla içine girip yaşamak birebir çok farklı bir duygu.
Çok, çok.
O zaman onu yaşadığınız zaman onun bir sonraki adımda daha neye ihtiyacı olduğunu belirlemesi çok daha güzel oluyor. Yani bir çocuğun saçının okşanmasına bile ne kadar ihtiyacı olduğunu görüyorsunuz sahalarda.
Evet, evet, evet. Gerçekten de bu çok çok doğru bir mantık. Ama işte tüm bunları yaparken maalesef derneklerimiz hep kendi yağlarında kavruluyorlar.
Maalesef.
Destek alabiliyor musunuz?
Ya bizim zaman zaman güzel böyle destekçilerimiz var. Birkaç tane sponsor, güzel firmalarımız var açıkçası. Zaman zaman alıyoruz ama tabii ki bunlar yeterli mi? Birkaç kişiyle ve birkaç duyarlı firmayla olacak bir şey değil bunlar. Ne kadar çok maddi manevi destek alırsak o kadar çok insana ulaşma şansımız var, dokunma şansımız var. Bir de ihtiyaç yelpazesi çok geniş. Biz Toplumsal Açlıkla Mücadele ve Eğitim Derneği diyoruz. Neden çok önemli? Bakın her afet sonrası ortaya çıkan şey açlık bir kere.
Tabii, tabii, tabii.
İnsanların en önemli şeyi açlık, karın doyurmak, barınmak, eğitim. Bunlar bizim olmazsa olmazımız var olmak için. Hatta sadece beslenmek yeterli değil, doğru beslenmemiz lazım. Bugün mesela burada mesleğinizi icra edebilmeniz için önce sağlığınızın, beslenmenizin yerinde olması gerekiyor ki bu programı sunabilirsiniz.
Her meslek grubundaki insanın kendi görevlerini veya kendi becerilerini, kendi mesleğini hayata geçirebilmesi için bir kere doğru beslenmesi gerekiyor. Bunu tartışamayız. Yani yemek, içmek ve barınmaktan, evet, en büyük temel ihtiyaç ve bu temel ihtiyaç da her dediğim gibi afet sonrası daha da büyük ihtiyaç haline geliyor.
Temel ihtiyaç. Evet.
Kaynakların doğru kullanılması da öyle. Gelecek nesillere bırakacağımız kaynaklar da öyle. Şu kağıtları bile ziyan ederken düşünmemiz gerekiyor. Çünkü gelecek nesillere ne bırakacağız? Biz onun için kaynakların doğru kullanılmasını, gıdaların israf edilmemesine de çok özen gösteriyoruz ve gıda bankacılığımız var bu konuda da.
O çok önemli. Biraz ondan bahseder misiniz?
Evet, işte biz şöyle bir partnerimiz var.
Hı hı.
Partnerimizle beraber Gıda Kurtarma Derneği, onlarla beraber gıda bankacılığı yapıyoruz. Çeşitli gıdaların, bankaya yatırılan gıdaların alıp bizim gönüllülerimiz tarafından ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Bunu da 24 saat içinde gerçekleştirmemiz gerekiyor birebir. Çünkü ürünlerin bozulmaması için.
Hı hı.
Kullanım tarihi yaklaşan ürünler veyahut da ambalajları zedelenen ürünler olabiliyor bunlar.
Hı hı.
Biz bu ürünleri hangi bölgedeki markettense, hangi bölgedeki bağışçıdansa alıyoruz. Hemen ihtiyaç sahiplerine 24 saat içinde, hatta 3-5 saat içinde diyeyim, dağıtarak onlara ulaştırıyoruz. Böylece hem gıdaların çöpe atılmasını önlemiş oluyoruz, hem de geri kazanım oluyor. Her iki yönden de fayda sağlamış oluyoruz.
Evet.
Yani atılacak, çöpe atılacak, ziyan olacak bir gıdayı tekrardan geri dönüşüme kazandırmış oluyoruz. Bu da faydalı bir şey gerçekten ve önemli bir şey.
Çok.
Bunu ben en çok bunu özellikle duyurmak istiyorum. Hani nasıl destek olabiliriz konusuna geldiğimiz zaman.
Evet. Çünkü marketleri zaman zaman marketlerin önünden geçerken görüyoruz.
Evet.
Haberleri yok sanıyorum bu durumdan.
Evet. Yani birçoğunun var da bunun için ayrı bir işlem gerekiyor diye şey yapıyorlar. Halbuki bu konuda duyarlı olmalıyız. Biliyorsunuz yurt dışındaki marketlerde sepetler var. Alıp hatta aldıklarımızdan bile oraya dernekler ihtiyaç listelerini yazıyor. Oraya alıp bir ürünü de atıyorlar insanlar. Bizim de artık bu sosyal sorumluluk projelerini Türkiye olarak geliştirmemiz lazım.
Çok doğru. Size ulaştıklarında mutlak surette bu ürünler değerlendiriliyor ve çok kısa bir süre içerisinde yeter ki ulaşsınlar, değil mi?
Evet, aynen. Yeter ki bize ulaşsın. Yani her türlü ürün, giyim, kuşam, kırtasiye malzemeleri olabilir, üst baş olabilir, gıdalar olabilir. Biz her türlü malzemeye ulaştırıyoruz. Yalnız tek istediğimiz kullanılmamış malzeme olmasını.
Hı hı.
Kullanılmış malzeme çok zor oluyor. İnsanların onur kırıcı bir şey kullanılmış malzeme vermek diye düşünüyoruz.
Hem de hijyen açısından da değil mi?
Tabii ki sağlıklı bir şey değil. Artık koronadan ve bir şeyden sonra çok daha dikkatli olmamız lazım. Tabii ki zaman zaman ikinci elde değerlendireceğiz ama daha o bilince biraz ulaşmamız gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet, evet, çok doğru.
Peki önümüzdeki projeler neler?
Şimdi önümüzde tabii çok kısa bir süre içerisinde Ramazan ayı geliyor.
Hı hı.
Biz normalde Ramazan ayında İstanbul'daki bölgelerdeki ihtiyaç sahibi ailelere sıcak yemek dağıtıyorduk. Özellikle yaşlılar, üniversite öğrencilere gibi kimsesizler, kadınlar, çocuklar önceliğimizdi dediğim gibi dezavantajlı. Ama bu sefer inşallah Allah kısmet ederse tabii ki 10 ilimizde, inşallah 11 ilimizde sıcak yemek dağıtmak istiyoruz ama tabii ki ne kadar sponsor bulabilirsek, bizi ne kadar destekleyen olursa o kadar çok kişiye ulaşmak istiyoruz. En azından bir öğünde olsa onlara bir sıcak yemek, bir sıcak çorba verebilmek en büyük hayalimiz bu Ramazan'da.
Evet. Birçok catering firması var ve biz bize yeteriz diyoruz her zaman. Yetebilmek için de ben umut ediyorum. Belki de bu program aracılığıyla ulaşacaklar size, değil mi?
Çok teşekkür. Ya evet, bu çok önemli çünkü açlık bizim işimiz. Yani toplumsal açlıkla mücadele bizim tüzüğümüzde, amaçlarımızda, ilkelerimizde hep bu var. Zaten biz düne kadar bunu yapıyorduk, bugün yapmıyoruz. Bugün deprem olduğu için yapmıyoruz. Bizim zaten yaptığımız iş bu. Biz şimdi bunu sürekli yapıyoruz dernek olarak.
Hı hı.
Sadece ne bekliyoruz? Bize gelin destek olun, hep birlikte yapalım. Ne kadar çok el olursa o kadar çok şey olur.
Evet.
Dernek olarak birlikte yapmakta yarar var diye düşünüyorum. Çünkü her önüne gelen bir şey alıp gittiğinde ne olduğunu gördük deprem bölgesinde açıkçası.
Evet, tabii tabii.
Yani bir kaos yaşıyoruz. Oysa ki bizim gibi sivil toplum kuruluşlarının amacı bu zaten. Biz bunun için varız. Bugün için kurulduk.
Evet.
Halkımıza bugün için destek olmazsak ne zaman olacağız?
Evet, evet, gerçekten de öyle. Eğitime de çok ciddi katkılarınız var.
Evet.
Biraz da bundan bahsedelim mi?
İşte eğitimi aslında katkılarımız var. Bundan sonra daha da çok olsun istiyoruz. Bizim tam bu deprem olmadan evvel doğudaki ana sınıflarıyla ilgili bir projemiz vardı. Doğudaki biliyorsunuz artık öğretmen lojmanları boşaldı ve boş duruyor. Bazıları atıl duruyor. Bazıları da ana sınıfına çevrilmiş ama yeteri kadar düzgün değiller. Biz şimdi o ana sınıflarını tekrardan elden geçirmek, çocuklara daha iyi şartlar yaratmak istiyoruz. Ve onlara yine dışarıda bahçede bir oyun alanları yaratmak istiyorduk. Bunun için hazırlık içindeydik. Bunların projeleri belirlenmişti ve bölge belirlenmişti. Tesadüf biri Diyarbakır'daydı zaten. Çünkü dernek olarak sürekli Diyarbakır bölgesindeki çocuklarımıza hem eğitim hem de destek olmaya çalışıyorduk diğer konularda. İnşallah bunu diğer 10 ilde de, bütün amacımız her 10 ilde tamev olarak bir ana sınıfını mutlaka yapalım. Hatta daha da fazlasını yapalım ama ana sınıflarını neden önemsiyoruz diye sorarsanız dernek olarak, çünkü çocukluktaki hayatın temeli ana sınıflarında atılıyor.
Doğru.
Çok doğru.
Ve bazı çocuklar orada Türkçe konuşmayı bile orada öğreniyorlar.
Doğru. O da doğru.
Onun için o çocuklarımızın yani en hızlı öğrenme yaşları 5-6 yaş dönemi. O yaşlarda onları evlerinde hiç zaten o kadar şey ki mağdur köylerdeler ki bir market bile olmayan 15-20 tane haneli evlerdeler. Hiçbir eğlenceleri yok ama o ana sınıflarında bizim onlara temin edeceğimiz güzelliklerle hem birbirleriyle kaynaşıp hem eğitebilirsek onlara en tam baştan en temel eğitimi vermiş oluruz diye düşünüyorum.
Harika. Peki TAMEV'de gönüllü olabilmek için kriterler nelerdir? Nasıl ulaşabilirler size?
Ben şöyle söyleyeyim, bizim web sitemizde TAMEV gönüllü formumuz var.
Hı hı.
Kalbinden iyilik duygusu geçen, ben de işe yaramak istiyorum, ben de artık toplum için, ülkem için, ülkem insanı için bir şeyler yapmak istiyorum diyen herkese kapımız açık. Tek şartımız kendi çıkarları doğrultusunda, kendi amaçları doğrultusunda TAMEV'i kullanmaması veya toplumu.
Hı hı.
Onun dışında herkese gönüllülük açısından kalbimiz ve gönlümüz açık. Yeter ki gönüllü olmak istesinler. Yeter ki sahalarda bizimle çalışmak istesinler. Çok farklı gönüllü tiplerimiz var. Maddi destek vermek istiyorum diyen olabilir. Sahada çalışmak istiyorum diyen olabilir. Proje yapmak istiyorum diyen olabilir. Gibi gibi. Hukuksal destek, ofiste çalışmak istiyorum. Çünkü bizim hiç profesyonel dediğimiz gibi elemanlarımız yok. Her şey tamamen gönüllülük ruhuyla gidiyor. Hangi dalda, nerede olsun, bir gün gelirim dağıtımda bir paketi tutarım, bir gün gelirim yeni yıl umut paketlerini paketlerim diyen herkese kapımız açık. Bağışçılarımıza da şunu da söylemek istiyorum. Bağışladığınız her şeyi gelin birlikte sahada dağıtalım. Kendi ellerinizle. Bizim için bu çok önemli. Biz alanla veren arasında sadece aracıyız.
Çok güzel. Çok güzel. Biz de Kanal 34 ailesi olarak gerçekleştireceğiniz her projede gerek medya gerekse gönüllü olarak sizin yanınızdayız diyoruz. Bunun sözünü veriyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bu çok değerli çünkü biliyorsunuz artık medyanın gücü çok fazla. Biz tabii kendimizi çıkıp da biz şöyleyiz, biz böyleyiz diye bir dernek olarak ifade etmemiz çok zor. Ama bizim yaptığımız güzel ve doğru şeyleri sizler yansıtırsanız insanlara en azından bize katılmasalar bile örnek oluruz. Bakın neler yapılabiliyor, bu ülkenin nelere ihtiyacı var, bu insanların neye ihtiyacı var, bu çocukların neye ihtiyacı var konusunda hep beraber bir yol alırız. Yani bana göre şey çok önemli, yani STK'lar çok önemli bu ülkede. Hangi ülkede? Gelişmiş ülkelerde zaten STK'larla varlar.
Doğru, doğru. Evet, biz sözümüzde duracağız. Bundan emin olabilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum. İlk kampanyamızda desteğinizi bekliyoruz o zaman. Bu sözü alıp.
Yanınızda olacağız. Mutlak surette yanınızda olacağız. İlk gerçekleştirilecek olan kampanyanızda ve sonrakilerde hep yanınızda olacağız. Hatta buradan şunu da söyleyebilir miyiz sizin izniniz doğrultusunda? Size destek olmak isteyenler projeleriniz kapsamında bizlere de ulaşabilirler.
Tabii bize yönlendirebilirsiniz.
Biz sizleri birleştirebiliriz.
Çok mutlu oluruz. Gerçekten çok seviniriz. Dediğim gibi ne kadar çok çocuğa, ne kadar çocuğun yüzünü güldürebilirsek o kadar mutlu olurum ben. Sizlerin aracılığıyla.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve bu keyifli sohbet için, bu acılı günlerde bu kadar hizmete yönelik bir işi böylesine büyük keyif alarak yaptığınız için ve bunu da anlattığınız için çok çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Gerçekten bir şeyleri hissederek kalbinizle ve gönlünüzle yapınca hiç yorulmuyorsunuz. Bana soruyorlar bazen 7/24 devamlı ekrana mı bakıyorsun, nasıl herkese cevap veriyorsun diye. Evet, farkında olmadan ona bakıyorum. Yani o da artık o kadar içime işlemiş ki çünkü bir şeyi kaçıracağım ve faydalı olamayacağım diye inanılmaz üzülüyorum.
Gayet de faydanız var ve bu böyle devam edecek diye de düşünüyorum.
<laughs> Sağ olun.
Hiç yorulmayın. Hep böyle enerjiniz güzel olsun, bu kadar pozitif olsun diliyorum.
Amin. Amin. O kadar güzel destekçiler, o kadar güzel arkadaşlarım var ki hem yola çıktım hem de aynı yolda yürüdüğüm benimle beraber fedakar bir grup var. Sahalarda aslında onların emekleri çok büyük. Onlar olmasa ben hiçbir şey yapamayım bir başkan olarak. Her şey bir ekip işi, her şey birlikte güzel oluyor. Ben buradan TAMEV'i destekleyen bugüne kadar ve TAMEV'le beraber yürüyen herkese binlerce kez teşekkür ediyorum. Sadece dileğim dediğim gibi daha çok çoğalmak. Çoğalmak da dediğim gibi daha çok insana ulaşmak için. Yoksa aslında biz yaptıklarımızla gerçekten birçok şeyi başarıyoruz küçüklüğümüze göre, imkanlarımıza göre çok şey yaptık ama daha çok şey hep birlikte yaparız. Ben destek olan dediğim gibi bütün arkadaşlarıma, sahada çalışan gönüllülerime sonsuz teşekkür ediyorum. Onların emeği ve katkısı çok büyük TAMEV için.
Tekrar teşekkür ediyoruz ve tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz programımıza.
Çok sağ olun. Ben de teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için.
Sağ olun. Evet, Sayın Nuray Marçak konuğumuz oldu. Hoşça kalın.